Merhabalar, merhabalar. Bakın bugün e, sizlere güzel bir Marmaris sabahında, güzel bir Esim, Ekim sabahında pardon, e, bir türkü söyleyeceğim. Şimdi siz benim herhalde yazılarımdan, ne bileyim şimdiye kadar bahsettiğim şarkılarımdan, türkülerimden e, bilirsiniz. Ben Sivaslıyım. Sivas'ta doğdum. Sivas'ta liseyi bitirdim. Ondan sonra da İstanbul'dan üniversiteye gittim. Sonra da yurt dışına gittim. Nasip oldu. Ama Sivaslılığımı hiçbir zaman unutmadım. Yani Sivas enteresan bir şehir. Belki de ne bileyim hani eskiler derler ya, insanı toprağa çeker, e, eninde sonunda yine orayı özlersin. Aynen öyle işte. Ben de dünyanın neresine gidersem gideyim Sivas'ı özledim. Biliyor musunuz Sivas'ın o güzelim, inanılmaz masmavi gökyüzünü, o bulutsuz, rutubetsiz gökyüzünü pırıl pırıl ve selvi ağaçlarının rüzgarda sallanırken o yaprakların pırıl pırıl yine bembeyaz, gümüş rengi parlamasını hiçbir yerde görmedim. Bugün mesela ben Sivas arabayla giderken Sivas'a girdiğim zaman Sivas topraklarına diyeyim inanılmaz şeyler hissediyorum. Yani içimde size izah edemeyeceğim bir bir coşku, bir ne bileyim hiç yani tecrübe etmediğim, başka yerlerde duymadığım bir duygu gelişiyor. Ta ki Sivas'a girinceye kadar. Ondan sonra Sivas'a girdiğiniz zaman maalesef o duygu kayboluyor. Çünkü neden? Sivas'ta Sivas tanıyacak hal kalmamış. Her taraf yepyeni binalar, sokaklar, caddeler, ne bileyim çirkin çirkin yerler, bir hükümet binası, bir bizim güzel Cumhuriyet Lisemiz, bir de işte jandarma binasından başka neredeyse tanıdığımız bir yer kalmamış bizim yaşımızdaki insanlara. Bir de yani insanlar da değişmiş mesela. İnanın ki bizim zamanımızda altmışlı yetmişli yıllarda Sivas çok daha liberal bir şehirdi. Şimdi insanlar neredeyse hepsi birbirinin aynı. Kadınlar sanki aynı terziden giyiniyorlar gibi baştan aşağı kapalı. Böyle acayip acayip göze hiç hoş gelmeyen e, elbiselerle, asık suratlarla dolaşıyorlar. Erkekler de sanki aynı mağazanın erkek bölümünden e, almış giymişler gibi yine böyle sıkıcı, acayip e, ne bileyim neşe vermeyen elbiselerle asık suratlarla dolaşıyorlar. Yani bu da tabii bu şehirde bunu hak etmiyor. E, biliyorsunuz bir takım kötü olaylar oldu ama Sivas e, türkülerin, duyguların, aşıkların şehri. Bugün radyoda, televizyonda her zaman neredeyse bir türkü duyduğunuzda Sivas olaylarına alınmıştır derler.
Neyse, şimdi bu çalacağım türkü, türkü hem benim o yaşadığım güzel günlerde yaşayan ve Sivas'ın o güzel günlerini hatırlayan hemşehrilerim için, hem de yurt dışında nereye giderseniz gidin Sivasları görüyorsunuz. Memleket hasreti çeken güzel hemşehrilerim için, daha doğrusu onlar için çalıyorum. Hadi bakalım. Kayalardan kayarım, yar yitirdim, ararım, yar yitirdim, ararım. Ben bu dertten ölürsem kaderime yanarım, kaderime yanarım. Al dağlar, yeşil bağlar, sılada yarim ağlar. Açtı mı ola şu Sivas'ın gülü yaprağı, çekti de bizi bu yerlerin suyu toprağı.
Sarardım ben sarardım senin için sarardım, senin için sarardım. Baş yastıkta göz yolda, her geçene sorardım, her geçene sorardım. Al dağlar, yeşil bağlar, sılada yarim ağlar. Açtı mı olaş Sivas'ın gülü yaprağı, çekti de bizi bu yerlerin suyu toprağı. Açtı mı olaş Sivas'ın gülü yaprağı, çekti de bizi bu yerlerin suyu toprağı.